Merhabalar, bu eğitimde draft komutuyla açı vermeyi göreceğiz. Draft komutunu seçiyorum. Draft Options'ı tıkladığımızda açı verme yöntemiyle ilgili çeşitli seçeneklerimiz mevcut. Genelde bir plan seçilir. Bir düzlemden itibaren kalıp açısı verildiği için From Plane Default seçeneğimiz bir kenardan itibaren açı verebilirsiniz. Parting Surface dediğimiz kalıp ayırma yüzeylerindeki kalıp ayırma yüzeyinden itibaren kalıp açısı verebilirsiniz. Benzer şekilde Parting Line kalıp ayırma çizgisini referans alarak yine kalıp açıları verebilirsiniz. Kademeli draft, daha doğrusu ters draft ve kademeli draft için kullanılan yöntemler mevcut. From plane diyorum. Tabanı seçiyorum ve dış yüzeyi seçtiğimde program 10 derecelik default bir değer veriyor. 7 derece ve açı yönünü gösteriyorum. İçe doğru olsun dediğimde sağ klikle onayladığımda bu açıyı vermiş oluyor. Benzer şekilde draft komutu bu düzlemden itibaren örneğin içteki yüzeyleri birer birer seçiyorum ve bunları içeri doğru 5 derece açıyla daraltıyorum. Bu şekilde 5 derecelik açı verdim. Bu kez en dışını yine aynı düzlem üzerinden en dıştaki açıları vereceğim. Bunlar da dışa doğru 15 derece olsun. Gördüğünüz gibi son derece kolay. Bunları düzeltmek, değiştirmek istediğiniz zaman ya ürün ağacından, Pathfinder dediğimiz ürün ağacından seçiyorsunuz. Açılan ya rakamın üzerine 15 derecelik açıymış. Tıkladığınızda hem yönünü hem planını editleyebilirsiniz. Mesela planı aldım, buradan orta noktaya kadar gelsin. Orta noktayı referans alarak, planın orta noktasını referans alarak açı vermiş oluyor. Bu şekilde editlemeler yapabilirsiniz. Veya bir yüzeyin üzerine gelip çıkan 7 derecelik draft'ı seçtiğinizde bu unsurun hepsine mi, sadece seçtiğiniz yüzeye mi değiştirmek istiyorsunuz? Ve yönünü ben 10 derece yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu parça dışarıya doğru 10 derece, diğerleri bağlantılı olan kısımlar ise içe doğru ters yönde 7 derecelik kalıp açısı vermiş olduk.